Artvin TV Haber Merkezi tarafından hazırlamış olduğumuz güncel haberlerle karşınızdayız. Değerli izleyiciler, Artvin TV YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram, Facebook, Twitter hesaplarımızı takip edelim. Artvin TV olarak desteklerinizi bekliyoruz. İlk haberimizle başlayalım. Artvin Devlet Hastanesi Başhekimi Göğüs Cerrahisi Uzman Doktor Seymur Salih Mehmetoğlu, Artvin'deki Covid vakalarındaki son durumu açıkladı. Covid'in geçmiş olmadığını, rehavete kapılmamalı, maske, mesafe, hijyeni ve önemsenmeli, ayrıca mutlaka aşı yapılmalıdır diyerek Artvin TV açıklamalarda bulundu.
Artvin ilimiz ülke ortalamamızla başından itibaren böyle hep paralellik arz ederek artış veya azalış gösterdi. Sürecin başından itibaren böyleydi. Şu anda çok idare edilebilir sınırlardan çıkmadı çok şükür yaygınlığı. Aşılamamız aynı şekilde devam ediyor. Hastanemizde malumunuz hem yatan hastalarımız mevcut servislerde Covid nedeniyle. Yatan hastalarımız da var, yoğun bakımda hastalarımız da var. Aşılamamız da demin arz etmeye çalıştığım gibi yani vatandaşlarımızın başvurusu doğrultusunda hastanemiz polikliniklerinde yapılıyor. Yoğun bakımda şu an 8 hastamız var. Bunlardan 5 tanesi entübe vaziyette, 3 tanesi makine desteğiyle. Ama bu sayı çok dinamik bir sayıdır. Bazen yani 10 olur, 12 olur, 3'e iner, 5'e iner. Çünkü hastalarımızı haliyle servisten yoğun bakıma, yoğun bakımdan da servise o şekilde bir sürekli bir sirkülasyonumuz var. Ama şu an güncel rakamımız 8. Covid nedeniyle yoğun bakımda yatan hasta sayımız.
Evet, serviste kaç servisimiz var bizim Covid'de?
Şu anda 2 servisimiz var. Bir tanesi birinci basamak yoğun bakım olarak devam ediyor. Bir de 24 yataklı bir normal servisimiz var. Covid için şu anda aktifte ayırmış olduğumuz 34 yatağımız mevcut. 24 artı 10 olacak şekilde. Çok şükür tamamı dolu değil. Yani yine bugün itibariyle yatan hasta sayımız 18. Yani Covid nedeniyle yatan hasta sayımız 18. Yoğun bakımdakilerin dışında. Ama yine aynı nedenle bu da çok dinamik bir sayıdır. Mesela bugün akşam saatlerine bu sayı değişebilir. Sabah taburculuk öncesi farklıydı. Bu her an değişebilen sayı. Günlük başvuru hastanemizde ortalama bir 300 ila 500 arası vaka yoğunluğuna göre 300 ila 500 kişinin başvurusu üzerine test yapılıyor. Bu testler malumunuz hepsi olgu kapsamında değil. İşte bunun içerisinde taramalar var, yurt dışına çıkışlar var, şikayeti olan hastalarımız var semptom bazında. Dediğim gibi 300 ila 500 arası test yapılıyor. Günden güne değişmek üzere. Bunlardan da pozitif çıkanlar belli prosedür çerçevesinde, işte Sağlık Bakanlığı'nın prosedürü çerçevesinde takibe veya tedaviye alınıyor. Negatif çıkanlar da hakeza. Bu şekilde bir süreç yürüyor ama günlük test kapasitemiz 1200'e kadar çıkabilmekte. Dönem dönem binli sayılara da yaklaştık daha yoğun olduğu dönemlerde.
Ama şu an ortalama, son bir ayın ortalaması 300 ila 500 arası yaklaşık test yapıyoruz Artvin Devlet Hastanesi'nde. Malumunuz ilimizdeki tek PCR laboratuvarı Artvin Devlet Hastanesi'nde. Diğer ilçe hastanelerimiz ve toplum sağlığı merkezindeki arkadaşlarımız da aldıkları testleri en güvenli ve hızlı bir şekilde Sağlık Müdürlüğümüzün organizasyonuyla hastanemize ulaştırıyorlar. Ve hastanemizdeki iki mikrobiyoloji uzmanımızın gözetiminde PCR testlerimiz yapılmaktadır. Bir yılı aşkın bir süredir.
Evet, şimdi gerçekten omikron vakası Artvin'de var mı? Onu öğrenmek istiyorum öncelikle.
Omikron.
Covid-19'un haricinde omikron vakası var mı?
Şöyle, elbette Covid-19 bir üst başlıktır.
Evet.
Yani Covid-19 bu virüsün aile ismi. Omikron varyantlardan sadece bir tanesi. Biliyorsunuz önceden İngiliz varyantı vardı, Delta mutasyonu vardı. Şimdi de Omikron'a geldi sıra.
Evet.
Elbette Omikron varyantı böyle göstermiş olduğu agresiflik nedeniyle çok kısa süre içerisinde Delta varyantlarının yerini aldı. Neredeyse vakalarımızın büyük bir çoğunluğu artık Omikron varyantı. Omikron varyantında kabaca yani hem avantajı hem dezavantajı olan bir suç şöyle ki yayılım hızı açısından çok agresif. O yüzden çok kısa bir süre içerisinde delta mutasyonunun da yerini aldı popülasyon içerisinde. Seyir açısından, klinik seyir açısından bir miktar önceki suşlara göre, varyantlara göre bir miktar daha selim seyrediyor. Ama bu son söylediğim asla bir rehavete neden olmamalı. Omikron sadece grip gibidir bir algısıyla sık karşılaşıyoruz son dönemde toplum içerisinde. Asla böyle değil. Omikron nedeniyle serviste yatan, omikron varyantı olup da serviste yatan hastalarımız da var şu an. Yoğun bakımda entübe vaziyette olan hastalarımız da var. Yani her ne kadar bu bilgi dolaşıyor olsa bile daha hafifledi şeklinde. Tedbiri Covid-19'a yakalanmama tedbirlerini, ki bunlar da hepimizin malumu, maske, mesafe ve hijyen, bunları hafifletebilmemiz için yeteri veri sağlamıyor.
Bu kara kışta ölmek de zor. Artvin Şavşat ilçesi Madenköyü Bazgiret'teki 65 yaşında kanser hastası Besim Uzun, tedavi gördüğü Gebze'de vefat ederek vasiyeti üzerine cenazesi Bazgire'ye getirilerek defnedildi. Ancak yoğun kar yağışı kar kalınlığının 2 metre 30 santimetreye kadar ulaşınca defnetmek için İl Özel İdaresi ekiplerince yol açılmaya çalışıldı. Mezar yeri 2 gün süren çalışmayla açılarak kızakla mezarlığa ulaştırılıp defnedildi. Artvin TV olarak merhuma Allah'tan rahmet, kederli ailesine başsağlığı diliyoruz.
Şavşat Madenköyü Kameşit Mahallesi 2000 metre rakımda yükseklikte bulunmaktadır. Şavşat'tan 33 kilometre uzaklıkta, Artvin'den 75 kilometre uzaklıktadır. Kışı ayrı bir güzel, her mevsim ayrı bir güzelliği olan bir köy. Gördüğünüz gibi Kepçe hararet yaptı. İş makinesi bozuldu. Beden gücüyle, insan beden gücüyle kızaklı arkadaşlar. Cenazemizi götürüyoruz. Ondan sonra defin işlemleri gerçekleşecek. Gördüğünüz gibi.
Artvin'de tek av malzemelerini satan Çoruh Avcılar ve Atıcılar Derneği Yönetim Kurulu üyesi Selim Çakmakçı, son yıllarda ruhsatlı avcı sayısında artış olduğunu söyleyerek av sezonu hakkında Artvin TV açıklamalarda bulundu.
Artvin'de bu tarz dükkan kaç tane var?
3 tane yok. Şu anda bir tane olarak çalışıyorum yani merkezde ama ilçelerde var.
İşlet. Merkez. Şimdi biliyorsunuz av sezonları var. Av sezonu ne zaman başlıyor?
Av sezonu her yılın 8. ayın 15'i 20'si gibi başlar. 2. ayın 15'i 20'si o aralarda yani değişiyor yani değişmem şu an bitmek üzere ama 15'inde bitiyor ama bazı avlar devam ediyor yani 3.
Bitmek üzere mi şimdi?
ayın 15'ine kadar.
Hangi avlar devam ediyor mesela? Büyük av.
Yaban keçisi işte yasal olarak yani böyle devlet tarafından av yaptırılan şeyler onlar 3.
Evet.
ayın 15'ine kadar devam ediyor ama çoğu avlar 2. ayın 15'inde biter yani.
Dernekleşme anlamında ikiye çıkmış. Bunu hangi dernekler var isim altında faaliyet yapıyor?
Biri ilk olan işte Avcılar ve Atıcılar Derneği var Artvin'de.
Avcılar Atıcı. Evet.
İkincisi de Çoruh Avcılar ve Atıcılar Derneği var.
Derneği.
İki tane dernek var Artvin'de.
Avcılar çoğaldı mı?
Avcı çok. Çoğaldı. Var.
Şimdi ruhsat almak için ne yapmak gerekiyor?
Yani ruhsat almak için yivli silah olarak ayrıdır. Yivsiz silahın ruhsat şeyi ayrıdır yani.
Evet. Ücret.
Yivli silah rapor, heyet raporu gerekiyor.
Evet.
Tabanca da dahil buna. İşte heyet raporunu alıyorsun. Harcını yatırıyorsun. 5 senelik harcı. Borcu yoktur yazısını alıyorsun. Ondan sonra dilekçeyle emniyet birimlerine başvuruyorsun. İkametine göre. Yani köy ikametgahındaysan jandarmaya, merkezi ikametgahtaysan emniyet.
Evet, ücretler ne kadar onun mesela?
Ücretler de her yıl değişiyor.
Değişiyor.
Yani faiz şeylerine göre değişkenlik oluyor. Taşıma, bulundurma olarak yivli tabanca ve yivli tüfeklerde, yivsiz tüfeklerde ise 5 senede bir gene tazeleniyor ruhsat.
Evet, şimdi
Onun da farklı. Onun biraz daha cüz yani.
ruhsatlı silah olanlar mesela siz şu anda mermi satıyorsunuz. Hem tabanca mermisi hem tüfek mermisi.
Evet. Evet.
Ne kadar alabiliyor bir müşteri?
Bir müşteri yivli Tüfek ve tabancalarda 1000 adede çıkarıldı. 2 senedir öyle. 1000 adet yani yıllık istihkakı bir silahın.
İyi.
Diğer yiysiz tüfeklerde ise kota yok, yani istediği kadar alabiliyor.
Kaç lira bir mermi en ucuzu? Tabancanın mermi.
Mermi çok çeşit çeşittir. Tabancanın şu anda 4 lira 40 kuruştan başlar. 5-450'ye kadar var. O arada markasına göre değişiyor.
Zam geldi mi?
Zam geldi.
İki küsürdü değil mi?
Geldi şu 3200'dü, 5200 oldu.
Genellikle sizin ürünler nereden geliyor? Makine kimyanın ürünü.
Makine kimyadan alınıyor. Tabanca mermisi ve yiyili tüfek mermisi Mekke'den bayi şeyle alınıyor.
Hı hı.
Ama diğerleri yine taşıma nakil belgesiyle beraber.
Kış Nefesi tanıtım etkinliği Artvin'de düzenlendi. Orman Genel Müdürlüğü'nün katkılarıyla düzenlenen etkinliğe Türkiye'nin dört bir yanından gelen fotoğraf sanatçıları, sosyal medya fenomenleri ve Türkiye Fotoğrafçıları Derneği üyeleri Artvin'e gelerek turizmdeki destinasyon alanlarını ve Artvin Çoruh Ekoturizm güzergahları Artvin Orman Bölge Müdürlüğü Doktor Mimar Sinan Özkaya nezaretinde gezdirilerek Artvin tanıtımına katkı sağlanması hedeflenmiştir. Bu gezi programına Artvin TV'de katıldı. Haberin detayları sizlerle.
Muğla'nın Datça ilçesinden geliyorum. Yani ülkemizin en güneybatısından Artvin'e en kuzeydoğusuna geldim. Harita ikiye katlarsak çaprazlamasının en uçtan en ucu oluyor. Daha önceki zamanlarda da gelmiştim. Artvin'i çok seviyorum gerçekten. Artvin'de olmaktan gerçekten çok mutluyum. Sonbaharını görmüştüm Artvin'in o büyüleyici manzarasını. Ama şimdi bu kışın bu karlar altında Artvin'i görmek, bu muhteşem manzaraya tanık olmak gerçekten büyük bir ayrıcalık. Hani gerçekten çok güzel bir ülkemiz, coğrafyamız, yerimiz var. Bu güzelliği herkes görür, kıymetini biliriz, sahip çıkarız. Hani gerçekten herkesin buraya gelip Artvin'i görmesini, Artvin insanı tanımasına, Artvin'in o lezzetlerini, doğal güzelliklerini görmesini istiyorum. Bir Datçalı, Muğlalı olarak. Türkiye'nin farklı yerlerinde de cam teraslara çıkmıştım. İşte Karabük'te, Uşak'ta, Ulubey Kanyonu'nda ama en yükseğinde olmak gerçekten bayağı biraz korkutucu, biraz da özel hissettiriyor insana. Ayrıcalıklı bir yer burası cam teras. Vadinin manzarası muhteşem. Hani sanki insan buradan uçacakmış gibi hissediyor. Gerçekten güzel bir cam teras, manzarası güzel. Burayı yapanların herkesin eline, emeğine sağlık. Sağ olsunlar, var olsunlar. Genelde fotoğrafçılar, gezginler Doğu Karadeniz'i sonbahar ve ilkbaharda biliyorlar. Ama bu kışın bu beyazlığını mutlaka gelip görmeleri gerekiyor. Mutlaka fotoğraf çekmeleri gerekiyor. Artvin'e özgü, karakteristik, çok belirgin kareler, bakış açıları, manzaralar var. Türkiye'nin hatta dünyanın dört bir yanından fotoğrafçılar Artvin'e gelip buraları çekmeli, görmeli, insanlara ayrıca da tanıtmalılar fotoğraflarıyla.
Orman Bakanlığı'nın davetiyle buraya geldik. İyi ki de gelmişiz. Ben Artvin'i hep yeşillikler içerisinde görürdüm. Burada ilk kez böyle bembeyaz kar altında görmek gerçekten muazzam. İyi ki buradayız. Şahane fotoğraflar çıktı ve bunu dört mevsim sürdürmek istiyoruz gelmek buraya. Aynı zamanda dergide de yer vermek istiyoruz. Herkesin de buraya gelmesini mutlaka isterim. Şahane bir yer.
Ben hem trekking yapıyorum, hem fotoğraf paylaşıyorum, hem geziyorum. Burası çok güzel, ayrıcalıklı bir rota. Örneğin Bursa'ya, Bolu'ya kayak turizmi için gidiyoruz ama buranın doğası çok daha sarp, çok daha güzel, çok daha dokunulmamış. Onun için herkese öneriyorum. Tabii ki organize olmak lazım. Hani kayak turizmi de bunun parçası. Turizme büyük katkısı olacaktır kayak turizminin. Yani sırf trekking için gelenler bir süre kalıyorlar ama kayak daha yüksek sayıda insanları buraya çekecektir.
İsmim Kazım Bora Yenilmez, fotoğraf sanatçısıyım. Yaklaşık 3 gündür buradayız. Orman Genel Müdürlüğü'nün yapmış olduğu bir proje. Türkiye Fotoğraf Vakfı ile beraber yapmış olduğu bir proje. İlk defa geliyorum Artvin'e. Gerçekten İstanbullu olarak yani müthiş nefes alabildiğim bir yer açıkçası oldu yani. Ve kış turizmi için bence harika bir yer. Ulaşım açısından da bilmiyorum, bize çok yardımcı oldu Orman Müdürlüğü. Sağ olsunlar, kaç gündür bizle beraberler. Elimizden geldiğince fotoğraflamaya çalıştık. Ama kış turizmi için bence gelinmesi gereken bir yer. Müthiş bir yer Artvin ya. Gerçekten çok güzel.
Ben Abdi Baktur, sosyal medya fenomeniyim. Aynı zamanda da doğa tutkunuyum diyebiliriz. Sürekli böyle doğayı seviyorum, geziyorum, paylaşıyorum. Artvin'e ben daha önce gelmiştim. Gerçekten çok etkilendiğim şehirlerden birisi oldu. Özellikle doğal güzellikleriyle şimdi çok daha yakından tanıma fırsatı buldum. Bunun en önemli nedeni özellikle Orman Genel Müdürlüğü'nün ekoturizm rotalarıyla birlikte oldu. Orman Genel Müdürlüğü bizi sürekli ekoturizm rotalarına davet ediyor. Bugün de Artvin'e gelme fırsatı bulduk. Türkiye genelinde 50'den fazla rota var. Bunların yaklaşık ben 7'sini gezme fırsatı buldum. Özellikle kış turizmi noktasında en etkilendiğim yer Artvin oldu diyebilirim. Gerçekten heyecan verici doğal bir güzelliği var. Bu yüzden bence Türkiye'deki herkesin burayı mutlaka gelip görmesi gerekiyor diye düşünüyorum. İnsanlara fayda sağlayabilecek bütün içerikleri paylaşıyoruz biz. Sosyal içerikli. Takipçilerimiz de bu tarz içerikleri çok beğeniyor. Hem yurt içi olsun hem yurt dışı olsun. Sürekli bu tarz paylaşımlarda bulunuyoruz. Özellikle ben Artvin'de en büyük etkilenmemin sebebi şehir merkezinin böyle bir yamaç dağın üzerine kurulu olması. Gerçekten çok çetin bir yer. Yani burada insanlar yaşamak için büyük bir mücadele veriyor. Aşağıdan işte üniversiteden çıksanız hastaneye gidene kadar büyük bir mücadele var. İnsanlar buranın doğasını korumak, buraya sahip çıkmak için, burada kalmak için gerçekten büyük bir mücadele veriyorlar. Burası tabii ülkemizin sınır noktalarından da bir yer. O yüzden Artvin halkına bu noktada çok saygı duyuyorum. Hem etkilendiğim hem de doğal güzellikleri, Borçka olsun, yaylaları olsun, bütünüyle gerçekten doğal güzellikleri tamamıyla hissedebileceğiniz bir nokta. O yüzden Artvin'e ne zaman gelsem etkileniyorum diyebilirim. Kış turizmi noktasında Karadeniz'in tercih edilmesi en önemli noktalardan biri oluyor. Türkiye genelinde insanlar da bunu çok tercih ediyor. Yazın Akdeniz'e gidiyorlar. Kış turizmi noktasında burası beni daha çok etkiliyor. Yazın da elbette çok güzel ama doğanın üzerindeki o kar örtüsünü gördüğünüz zaman büyüleniyorsunuz diyebilirim. Artvin'i burada daha çok hissediyorsunuz. Ben yazın geldiğimde gerçekten yine güzeldi ama şu an karla birlikte görünce sanki dünyada değilmişim de farklı bir gezegendeymişim gibi hissediyorum diyebilirim.
Artvin'de yıllarca valilik binasının yanında köşede ayakkabı boyayarak evini geçindiren Küçükağa Gümüşgöz, Vali Yılmaz Doruk tarafından kendisine mini ayakkabı boyama evi yaparak mesleğini icra etmeye devam ederken Vali Doruk'a teşekkür etti.
İsmim Küçük Ağa Gümüşgöz, Artvin Merkez Çarşı Mahallesi'nde oturmaktayım. Yaklaşık 45 yıldır yapıyorum bu işi. Bu meslekte bir oğlum bir kızım var. Büyüttüm onları da. Hepsi de işte güçte yani. Gördüğünüz gibi ekmek parası için bak bu karda kışta buraları temizledim. Sayın Valim de Allah razı olsun böyle bir yeri bana yaptı. Çok minnettarım. Allah ondan razı olsun. Bana bir sahiplenme yaptı, sahip çıktı bana. Allah razı olsun. Böyle bir şeye ihtiyacımız vardı. Buradaki arkadaşlara da yardımcı oldu. Çok teşekkür ediyorum Sayın Valime de. Genelde seyyar olarak bir hafta bir yerde, bir hafta bir yerde öyle, eskiden öyleydi. Şimdi de sabit bir yerim oldu valimin sayesinde. Eskiden gerçekten kundura ayakkabılarına çok önem verirdiler. Ama şimdi spor ayakkabıları çıktığı için fazla bu işe önem vermiyorlar. Bir de hazır boyalar var evde, hazır boyayla boyuyorlar. Tabii ki o da pek sağlıklı olmuyor. Bizim kadar yani olmuyor yani. Mesleğimin ince ben hazır boya kullanmıyorum. Orijinal boya kullanıyorum. Hazır boya yapışır, ayakkabıyı mahvediyor. Ama böyle normal boyayla ben boyatıyorum. Yani boyattığımda güzel kaliteli oluyor. Beğeniyor halk da beni. Yani müşterilerim var benim ayrıyeten. Özel müşterilerim var. Ben Çaykur'dan emekliyim. Hopa Kemalpaşa Çay Fabrikası'ndan emekliyim. Hiç kimse geçinemez yani bu vaziyette yani dört dörtlük geçipse ama Allah'a şükürler olsun idare ediyoruz eş dost sayısından. Yani bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Biz çalışmayı seven insanlarız.
Bal Ligi'nde oynayan Artvin Çoruh Spor Kulübü futbolcuları kar engeline rağmen Artvin Şehir Stadı'nda yeni teknik direktör Bahadır Basa nezaretinde de antrenmanları yapıyor. Teknik direktör Basa takım ve çalışmalar hakkında Artvin TV açıklamalarda bulundu.
Sahayı görüyorsunuz. Yarı saha idman yapıyoruz. Tabii kar fazla. 2 metre kar var. Futbolcu kardeşlerimiz iyi çalışıyorlar. Sağ olsunlar. Herkes özverili. İnşallah bu sene Artvin Çoruhspor'u beklediğimiz inşallah 3. lige çıkacağız. Bunun için savaş veriyoruz. Lig ertelenmesi bizim için iyi oldu. Çünkü çok kar vardı, çalışamıyorduk. Avantaj oldu bizim için. İnşallah bir hafta daha çalışacağız. Yarın da Hopa ile bir hazırlık maçı Hopa'da yapacağız. Hopa Spor'la. İşte o maçtan sonra artık çalış tempomuzu biraz da arttıracağız. İnşallah bu takım şampiyon olacak. Bugün iki kişi de gelecek. Yalnız şöyle iki futbolcumuz hala gelmediler. Bir stoper, bir sağ bir sol futbolcu bakıyordum ben. Sağ olsun başkanımız da bu konu hakkında kendisi yakın ilgileniyor. İki kişi gelecek bugün. Bekliyoruz. Üç topçu da alabilirsek inşallah ki o zaman yedek kulübümüz iyi olacak. Hamle gücümüz fazla olacak.
Ve inşallah bu takımı bu sene lige çıkaracağız. Başkanımızın dün konuştum kendisiyle. Dedi ki bugün için iki topçu geliyor dedi. Bir stoper bir sağ çizgi geliyor dedi. Biz de onu bekliyoruz. Ligin ertelenmesi bizim lehimize oldu. Çünkü gelen futbolcu kardeşlerimizi de takıma adapte edip inşallah önümüzdeki haftaya iyi bir başlangıç yapacağız. Benim takım her zaman hazır. Çünkü ben hırslı bir adamım. Hırslı bir hocayım. Topçu da benim gibi görüyorsunuz. Hiçbirine nefes bile almıyor çünkü sağ olsunlar. İyi çalışıyorlar. Her şey iyi gidiyor.
Biz için daha iyi yansıyacak yani şey o. Biz çünkü bütün takımlar yani 263 tane takım var Bal Ligi'nde. Sonuç olarak herkes bir hafta izin yaptı 26 Aralık'ta bittiğinde. Futbolcunun gelmemesi, burada 5-6 arkadaşımız var, evliyiz, nişanlı olanımız var, ev geçindiren arkadaşlarımız var. Bunlara bir şekilde destek olunması gerekiyor. Ya bu takımı devam ettirsinler ya da söylesinler ki biz dağılalım, evlerimize gidelim, kendi iş imkanlarımıza devam edelim. Bu şekilde bu yürümüyor yani. Ha biz hazırız. O şekilde hiçbir sıkıntımız yok bizim yani. İlk yarı da aynı maddi imkansızlıklarla devam ettik ve bu takımı lider bıraktık. Sonuç ne olursa olsun biz yani haftaya tekrardan sahaya çıkacağız. Elimizden gelen her şeyi yapacağız. Taraftarlarımız olarak da hani bir destek bekliyoruz sonuç olarak. Her şey burada tribüne gelip bağırmak, çağırmak değil. Eğer bu takımın sahibi taraftar ise elini taşın altına sokacak, gerekeni yapacak.
8 Ocak tarihinde çalışmalarımıza ikinci yarı hazırlıklarına takım halinde başladık. Yaklaşık 2-3 gün içinde yağan kar yağışı nedeniyle stadımız, antrenman yaptığımız sahamız kapandı. Bu süre zarfında fitness salonunda, merkez spor salonunda halı sahada idman yaparak eksikliklerimizi gidermeye çalıştık. Tabii ki bu bizim hazırlık sürecimizi belli bir dönem geriye attı. Şimdi onu telafi edebilmek için günde çift idmanla yoğun tempoyla çalışmalarımıza burada devam ediyoruz. İkinci yarıya hazır olmaya çalışıyoruz.
Doğal şartlar olunca böyle kar yağınca biz de çalışmalarımız kısıtlanınca salonlar olsun, işte fitness salonumuz burada olsun. Bunlarla antrenmanlarımızı yapmaya çalıştık ama bunlar yeterli miydi? Değildi. Yani gönül isterdi güzel bir kamp geçirelim. Buradan uzaklaşalım, güzel bir takım atmosferi olsun, birbirimize kaynaşalım ama her şeyde vardır bir hayır dedik. Burada kaldık. Ahmet hocamız sahayı temizledi, bizi yetiştirmeye çalıştı elinden geldiğince. Güzel oldu. Şu anlık çalışıyoruz. Takımda da istek arzu var. Bunu daha çok kaynaştırıp yeni gelecek arkadaşlarımızla da pekiştirip sezona güzel başlamak istiyoruz.
Tabii istediğimiz gibi olmadı tabii. Makinemiz ufak, kar çok. Bu şartlarda işte ancak yarı sahayı açtık. Çocuklarımız istekli, arzulu. Artvin için bir final. 25 yıllık bir hasret var bu sene. Üçüncü lige çıkmak için. Çalışıyoruz. Allah gönlümüze göre inşallah verecektir. Çocuklar istiyor. Biz azimli hocayla beraber çalışıyoruz. Artvin yıllar sonra bir üçüncü lige nasip olur da çıkarsak gençlerimizin önü açılacak. Akademi ligde oynayacaklar. Benim tek isteğim çok güzel taraftarlarımız olan Artvin insanının tribünde birlik olup coşkuyu bize vermelerini istiyorum. Yapacaklarına da inanıyorum. Bundan sonra hep birlik olacağız.
Artvin TV Haber Merkezi tarafından hazırlamış olduğumuz haberlerin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki yayında görüşmek dileğiyle.